Engelli falan sanıyorlar. Beni almanız lazım buradan, arabam yok.
Şu an bu durumdayız.
Oteldeyim.
Bu da yanlış fark eden.
Evet.
Amirim.
Teğmenim burada. Kim bir şey yapacaksan söyle ona.
Teğmen abi.
Ya bana söylemeyin, ben benden mi şikayetçi oluyorsun?
Siz teğmen miydiniz?
Evet.
Lavuk dediğim.
Hı hı.
Su vereyim mi?
Abi,
Su vereyim mi?
Su vereydi iyiydi.
Abi senle aşağıdan yukarıya kadar geldik ya.
Evet.
Su vereydi.
Abi sana teğmenin yanına gidiyoruz falan.
Oğlum ben ne bileyim teğmenin burada olduğunu. Adam mesaide gibi mi duruyor sen buradan bakınca?
Sen teğmenin burada olduğunu nereden biliyorum diye soruyorsun. Ben adama lavuk dedim, teğmen çıktı. Hangi
8-9 ay sevgili kaldık. Sonra bir evlendik. Bir ay sonra boşandık amına koyayım. Sakın evlenme yani.
Yok canım, ben evlenmem kolay kolay.
Evlenince böyle işler çok değişiyor. Çok daha artık farklı bir boyuta geçiyor.
Aynı eve girmek kolay değil. Ben sana diyeyim.
Şimdi Marcello. Şimdi departmana gideceğiz. Oradan kargoya gideceğiz, tamam mı? Bizi bırakacaksın. Sonra
Hoş geldiniz beyler.
Gazetecilikten marka alıp geleceksin.
Memurum bir hesaplamam gerekiyor kilometre olarak. Bir saniye bekler misiniz?
Onu hesaplayın.
O doğru onu yazsa.
Kullanıcı
Niko'yu banladım.
300 dolar daha yeterli olur.
Nasıl Niko'yu? <laughs> Bu Tarık Beyoğlu denilen gevşek yayın açmıştı. Gece 4'te piyasa mı dedim. Girdim yayında lavuk kaza yaptı yerde şu an. Canlı yayın açık.
Nasıl ya?
Ya.
Sağ olun. Tenfor ambulans talebi doğru mudur?
Tenfor.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Amınıza koyayım.
Gelin
Evim araç tamam.
Tamam.
Şahıs görüşüm de yok aşağıda.
Lincoln 15. Nereye gitti?
Şefim o koştu. Köpek ezildi.
Ne? 71 dispatch.
Köpek ezildi bu arada.
Kim ezdi?
Ananı sikeyim. Aa, şefim geliyorlar şefim. Ananı sikeyim. Nerede bizim yaralı amına koyayım?
Dispatch.
Dispatch dinliyorum.
1078.
Bu ne oğlum?
Teğmenim iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyorum.
Ambulans istiyor musunuz?
Nasıl vereceğim lan? Oğlum kutuyu nereden alacağım amına? Ya senin ben amına koyayım ya.
Amına koydum.
Nasıl yani?
Konuş lan.
Sizlerden rica ediyorum, oyununuzu bir yapın. Çalamıyorum. Yani bir olun gençler. Haydi piyanist.
Bu ne amına koyayım? Aynen öyle. İşine gelince kovuyorsun. İşine gelince abartma. Tabii ya.
Tehdit ediliyor ha?
Tehdit. Evet, aynen öyle ediyorum.
Tamam, gel odaya. Hemen işlemlerini yap.
Geç odaya Ertuğrul'cum. Şefim tehdit var bu arada bilgin.
Gel lan buraya.
Çıkın departmandan çıkın. Çıkın departmandan çıkın. Çık lan sen de. Çık. Departmandan çık. Oğlum sen ne yapıyorsun John, iyi misin?
Şefim silahları hallediyorum.
John nasıl hallediyorsun?
Odaya gir. Odaya gir. Odaya.
Oğlum iyi misin? Seni bir kiliseye götürelim mi?
Odaya gir. Odaya.
Anne Maria
Lincoln 29 10 24.
Bu nasıl bir anons ya?
10-24 çağrısı geçti. Acil yardım çağrısı geçti şefim.
Lincoln 81.
24 çağrısını hızlıca yanıtlar mısınız? Geliyorum ben de supervisor olarak.
Aşkım çok beklettin mi? Tamamdır. İyi mesailer. Hoşçakalın.
Sağ ol. Nereye gidiyorsun pardon?
Nasıl yani şefim?
Ben izin vermedim ki sana. Ben çalışıyorken sen izine çıkacağını mı düşünüyorsun?
Yani şefim hani zorunlu mesai saatimiz ya şu an.
Ne mesai saati? Yazılı odama git, yazılı izin doldur, öyle çık.
Tamam şefim.
İyi izinler.
Lincoln konuşuyor. Trump vakasıyla alakalı şehir dışına toplantıya gidiyorum. Tüm departmanın bilgisi.
10 şefim.
Çok değerli bilgi için teşekkür ederim.
14'ten Lincoln 10'a Adam 55
Konuşmuşlar dalga geçmeye çalışıyor da.
Ha işte o arkada kadının konuşmasıyla dalga geçiyorlar.
Ya yapmayın böyle iğrenç davranışlar ya.
İşte ben de araya girip söyleyeceğim de susmadı 2 dakika.
Susmadı ki, konuşuyor sürekli, kapamıyor çenesini.
Hiç yakışık almıyor. Öyle nezih insanlar.
Aynı size yapılsa dersiniz amına koyayım. Sağda solda bulup vurmaya çalışırsınız millete.
Evet.
Biz öyle insanlar.
Evet.
He.
Canım nargile çekti ya.
Ya ne alaka amına koyayım.
Devam et, devam et, güzel gidiyordu.
Peki Dursun. Yanlışlıkla yaptığını dile getirdin.
Sen Şahin misin?
Sözcüsüyüm.
İyi dedi, iyi dedi.
Ama devam et.
Şahin konuşamıyor mu şu an?
O devam etti.
Gayet kendisinde. evet, Şahin.
Başladı bari Bitireyim dedi.
Çok güzel girmişti ama.
Başladım bitirsin dedi. Çok güzel girmişti.
Şahin Bey bakın ben size.
Buyurun.
Ama ya kişisel olarak bugün motelde denk geldik size.
Evet evet.
Sohbettir, muhabbettir, ufakta. Ha bu sarı kafa var ya benim bazı problemlerim var kafada. Benimle uğraştı, onu tetikledi, bilerek etti. Ben kusura bakmayın, özür dilerim sizden.
81 son ihbar 1076.
Bir şartım var.
Neydi o?
Twitter'dan en büyük Fenerbahçe diye video paylaşırsan.
Bak ama şimdi sen bana bunu ediyorsun. Lan Niko kötür beni kötürmeyin anasını sikeyim yürü ya.
Mecburuz söylemekte.
Tamam halledeceğim.
O kahve hala bitmedi mi Niko? Ne içiyorsun sabahtan beri?
Yavaş içiyorum şimdi.
Senle bir konuşalım da yoksa iyi olmayacak. Gel. Gel.
Gene başladık ama.
Senin amına koyarım. Siktir git lan departmandan. Siktir. Ne oldu amına koyayım şef? İndir lan bayrağı. Amına koydum seni. Demiyorum şunu ya amına koyayım. Başımıza bela ettiler ya.
Eminim.
Ne amına koyayım? Bir de bununla mı ya? Bu itiyle mi uğraşacağız ya?
Gel Ghost gel. İçeride sana bir şey göstereceğim gel. Gel, gel.
Bak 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 amına koyayım. Bak bak bak. Bak. Ya şefim.
Lan.
Kaldırmaz arkadaşlar.
Bence de.
Teminim.
Efendim.
Siz tabletinizden böyle kişileri falan kontrol edebiliyordunuz değil mi?
Fener yetmedi mi?
Bir sır öğrenmek istiyorum sizden.
Hadi bakayım.
Şimdi beni sahilde kandırdılar mı kandırmadılar mı öğrenmem lazım.
Ne oldu?
Bu Kami abinin soyadı avcı mı amcı mı?
<laughs>
Onun soyadı bura amcı.
Umarım avcıdır.
Şimdi ben avcı diye biliyorum. Ama bana sahilde Rüzgar abi miydi artık Drake abi birisi dedi ki amca yalan söylüyor. Gerçek dediler, onu öğrenmem. Kendisi yalan olduğunu söylüyor ama kafam çok karışık.
Yani amcı diye bir soyadı olacağını düşünüyor musun?
Şefim
Ama çok ciddilerdi.
Bu kadar.
Neden olmasın?
Ya bok var bu yola çıktın ya. Ne oldu trafik canavarı haline? Aşkım? Ya tam bir trafik canavarısın ya. Aşkım.
Şimdi aç.
Dur uzunluğu açayım. Dili ekran kartımı aldı. Işınlanmıyoruz artık. Yok. Server değişti.
Dikkat et düşme.
Evet.
Ne kadar burada durmamda bir sakınca var mı?
Yo, hayır.
Anlaşıldı.
Yanına bineyim içeri kadar. İçeri kadar yanına bineyim sana.
5 kişi 10 kişi aynı anda trafik sorunu yaratırsa o zaman sıkıntı değil mi?
Şimdi söyledi de siz beni sormuşsunuz.
Bak acemi sürücü olsun da sence savunma şey mi? Yolun ortasına çapraz koydunuz çünkü GPS'e bakıyordu.
Ya ittir tamam mı Chandler beni böyle at amına koyayım buradan.
Ortalık kaos amına koyayım ya. Siktirin gidin yatın da saat 2 oldu.
Efendim? Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler.
Gördün mü?
Nasıl gidiyor?
Yargıyı verdim.
İyi gidiyor.
Yolun ortasında araba bırakıyor da.
Biz de aynı bildiğiniz gibi devriye.
Yorgun gördüm sizi ya, bir saç baş dağılmış.
Evet, yoruldum bayağı bugün.
Ah lan.
Devriyede 7. saatim ve konuşmam böyle.
Aa merhabalar.
Aa niye öyle bir şey yaptın?
Adam öldü. Memurum sizin memurlardan biri öldü galiba.
Hiçbir şey olmaz.
Çavuşum burada değil ya.
Ha, burada.
Orada ya. Aha, orada.
Araya aldık onu.
Ya Vortex povum var ya, ona göre vereceğim paramı. Bilgin olsun dostum. Evet pilot bey biraz fazla geldi çünkü. Yeni başvuru ne zaman açılacak? Daha 2 gün önce kapadık ya.
Onları sikeyim senin. Senin yapacağın işi sikeyim. Altıma sıçtım. 455'ten dispatch'e.
Teğmenim, dispatch inaktif şu anda.
Müsait ekibimiz var mı şu anda arkadaşlar? Şimdi bu gibi durumda nasıl bir işlem uygulamamız gerekiyor? Şefin köpeği.
Köpeği gözaltına alacağız.
Tenfor.
Dur ben arayayım söyleyeyim kendisine.
Köpeği mi?
Oğlum köpeği nasıl arayabilirim Niko?
Anlamadım ki.
Konuyla alakalı bölgede siyah şortta kaçan şahıs şu an hastanedeymiş.
Yani... Arıyorum şimdi, arıyorum.
Buraya bir ekip yönlendirir misin?
Böyle bir rezalet olamaz ya.
Sayın şefim.
Kesinlikle katılıyorum hocam.
Köpek hakkında şikayet var. Köpeği gözaltına almak zorundayız.
<laughs>
Sayın şefim gerçekten doktor bey şikayetçi oluyor yani yapacak bir şeyim yok. Prosedür uygulamak zorundayız.
Dispatch Lincoln 14.
Köpeğin ifadesi alınmak zorunda.
Vatandaş supervisor talep ediyor.
Şefim ayıp ediyorsunuz bak. Doktor şikayeti var.
Yanıtlayabilirim.
Tamam. Tamam şefim. Küfür etti. Yani
bana mı? Bana mı etti?
Yani ben